Son durağın kara toprak, güvenme dünyaya sen dost. Son durağın kara toprak, inanma dünyaya sen dost. Dalda durmuyor yaprak, güvenme dünyaya sen dost. İnanma dünyaya can dost. Dalda kuruyor yaprak, inanma dünyaya sen dost. Güvenme dünyaya can dost. Dünya yalan, ölümse hak, dönüp bir de ardına bak. Dostluğunu miras bırak, inanma dünyaya sen dost. Türküleri miras bırak, inanma dünyaya can dost dost.